Merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz. Oyun biraz kasma yapıyor. Durum dakika. Ee, şurada ayarlardan. Arkadaşlar şimdi buradaki amacımız ee, ha bu blokları birleştirme. Tutup birleştireceğiz. Nasıl tutuyoruz? Arkadaşlar ben nasıl tutacağımızı bilmiyorum. Daha yeni oynuyorum bu modu. Aha, yeni blok. Hop arkadaşlar işte beşi. Arkadaşlar oyunda bir hata var galiba. dört ediyor yani adamın acaba zekası yetmedi mi ona? Dırıdı dırıdı. Dum. Dum. Neyse şimdi yeni bloğumuzu yapmaya çalışacak. on olma, on olması gerekiyor çünkü beş beş daha on, yani on olması gerekiyor. on iki ol dokuz mu? Arkadaşlar galiba beşin bir tanesini dört diye saydı. Yani bu oyun çok saçma arkadaşlar. Yani çok garip bir de. Çünkü fark ettiyseniz bloklar yani çok zorluyor, yani zorlamaya çalışıyor oyun sanki. Çünkü yani böyle hep yani olmaması gereken şekilde oluşuyor bloklar. Yani böyle blok olmaması gerekiyor. Çok az geliyor arkadaşlar. Ben böyle bitiremem bunu. Ee, şöyle lan. Aha dur. Şunu da birleştireyim, gideceğim oraya arkadaşlar. Şunu da hadi lan. Kırmızı blok değilmiş. Hah, on beş. Arkadaşlar on sekiz olması gerekiyordu. Ee, ne oldu şimdi? Arkadaşlar bu arada bu ses kardeşimin sesi. Hmm. Ee, durun arkadaşlar. Hop şöyle. E ne oldu şimdi arkadaşlar? Ben buna galiba daha hızlı geliyor. Öyle anladım ben. Muhtemelen öyle arkadaşlar. Çünkü yani başka bir şey olamaz ki. Ama yani bloklar yani sayıları yanlış oluyor. Yani neden neden? Neden?
Hop. Ee, şöyle şimdi arkadaşlar, vallahi bu oyun yine kasma yaptığı için ben de biraz, yani sizde kasma yapmayabilir bilmiyorum. Çünkü ben de yani Minecraft'ta var, yani o Minecraft videoları falan da çekeceğim. Siz yani bilmiyorsunuz da. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın diyorum da şu bloğu bir birleştiremedim arkadaşlar. Çok zor. Yani illa da yani şunu şöyle mi götüreceğiz? Yani bir tane basılı tutma şeyi yok mu? Şöyle. Ay bu ne? Arkadaşlar çok zor, çok. Yani öyle böyle değil. Hadi işte bu. Şimdi şunu birleştirdik mi? on beş. Arkadaşlar bir tane kanal var, yani o bile şaşır. otuz olması gerekiyordu. İşte oyunda böyle hatalar var arkadaşlar. Yani adamın matematiği kötü demek ki çocukluğundan beridir. Arkadaşlar şöyle birleştirmeye çalışayım diyecektim. Uzaklaştırdım ya. Şöyle. Dürü dür. Duru. Dırı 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 dırı. Aha bin beş yüzümüz olmuş. Dur, yardımcı var mı? Yok ya, yardımcı olsaydı iyi olurdu arkadaşlar. Yani çünkü şimdi yardımcı falan varmış. Yumurtayla o da. iki milyon yok artık. Arkadaşlar çok zor. Ama dokuz geliyor artık. Yani o bir denilen bloklar yok artık. Öyle bitti bu iş. İşte bu. İşte bu. yirmi altı yeni blok geldi. Arkadaşlar bu oyun çok saçma. kırk üç tamam da yani biraz daha büyük olması gerekmiyor muydu? Hem kırk üç etmiyor. Ben bu yapımcıyı tebrik ediyorum vallahi. Bu nasıl bir akıl ya? Yani ben bir şey demiyorum arkadaşlar. Neyse biz oyunumuza devam edelim. Şu dokuzu bir alsam. Heh.
La, oraya da düşmezsin ya. Yani oraya denk geldi yani, yok artık. Oraya denk gel gelmesi iyiydi yani. Çünkü şimdi boşa zaman gitti. Şöyle şunu da şey yapak. Hop. Haydi ya, bu ne? Çok saçma ve sıkıcı. Çünkü sadece tek yaptığınız blok birleştirmek yani arkadaşlar. Başka bir şey değil. Yani tamam. Yani bir blok birleştirince yani bir yardımcı falan gelse yani kırk üçte falan bari güzel olurdu yani ama maalesef işte yapımcı iki milyonu da nasıl biriktirek yani? Çok saçma değil mi? Yani iki milyonu nasıl biriktirek biz? Evet haydi. Şimdi başladı o zor kısım gene. Arkadaşlar durun, ben şu videoyu bir durdurayım. Evet arkadaşlar, şimdi devam ediyoruz ve yeni bloğumuz yüz on iki. Alo, acil yüz on ikiyi arayınız. Arkadaşlar ben söyledim onu da. Yani aklıma o geldi ilk. Çok saçma. Şimdi o sekiz binimiz olmuş la. Dur, ne diyor bu? Süre hızlandırdı galiba. Ne oldu şimdi? O arkadaşlar on beşler çok fazla geldi. Bir de bazıları böyle kendi kendine birleşiyor arkadaşlar. Yani bu çok güzel oldu aslında. Şunu şunu birleştirek. Geldik buradan. Lan. Şu on beş ha. Ee, başka on beş var mı? Hadi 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 ulaşmak lazım. Heh. Ha. Şöyle. Of, tamam. Şimdi şunu da birleştirdik mi? Ondan sonra şuna başka bir yirmi altı varsa. Başka yirmi altı yokmuş arkadaşlar. Olsa yani onunla birleştirecektim. Heh. Şöyle kırk üç yapalım tekrardan. Arkadaşlar yeni blok geliyor. altmış dokuz altmış dokuz ile altmış dokuz birleştiriyoruz. Sonra yüz on iki ile yüz on ikiyi birleştiriyoruz. Acil yüz on iki yüz seksen bir. İşte bu.
Arkadaşlar vallahi bayağı bir para birikti aslında. Şu blokları daha çok şey şey yapabilirim aslında. Hop. Tamam. Oo, kırk üç kırk üç geliyor artık. Arkadaşlar biz bunları kolay yaparız artık. Kolay. Yani para da çok olur. Her şey çok kolay. Yani artık kolay arkadaşlar. Böyle bu kadar iş. Şunların hepsini şöyle şey yaptık mı? Tamam, şunu da şöyle. İşte bu. Şimdi şunu da birleştirdik mi? Ondan sonra şunu şuradan yaptık mı? Arkadaşlar yeni blok gelecek. Geliyor. Geliyor. Dur bir dakika. İşte iki yüz doksan bir. üç yüzlerde olması gerekiyordu da her neyse. Arkadaşlar blok çok yüksek oldu. Ya sayısı falan. Şimdi on o arkadaşlar on iki binim olmuş, şu blokları bari daha da güçlendirek. Hop hop. Tamam. Şimdi altmış dokuz altmış dokuz. Güzel. Güzel yani. Arkadaşlar bu çok iyi oldu. Yani öyle böyle değil. Çok fazla geliyor artık para. Yani çok çabuk blok üretebiliyoruz artık. Oyun kolaymış. Yani ilk başta zor geliyor da kolaymış. Şimdi bak hemen yani arkadaşlar. Hemen yani. Ah. dört yüz altmış yedi mi? Yok artık. Neyse şimdi Allah. Durun arkadaşlar, şu alana gitmeye çalışıyorum. Heh. Şimdi şurada bir alan var yani. Çok garip. Parkur galiba. Ben parkur ustasıyım zaten Roblox'ta. Ben Roblox'u uzun zamandır oynuyorum arkadaşlar. Hatta bir tane e, Animal Simulator modu var. Onu biliyor musunuz bilmiyorum da. Yani şimdi düştüm ama işte onda üç yüz beş yüz seviyelerde falayım ben, falanım yani. Oh, dört binlerde canım falan var. Ama şu an bu zor. Yani arkadaşlar parkur zormuş. Yani bunu yapabilen YouTuber var mı acaba? Yani bir bildiğim Babi Oyunda diye bir YouTuber var. Tabii arkadaşım değil yani. Ne alaka arkadaşım olması? Dön. Hayır hayır. Hayır, ölmemem lazım. Arkadaşlar baştan başlatır. Sonra biz de yed-, ayvayı yedik. Tekrar buralara gelemeyiz arkadaşlar. Yani çok zor burası. Hayır. Of.
Arkadaşlar yapamadık ya. Üf. Hop şöyle papat. Neyse arkadaşlar, ben bunu yapmayacağım. Öyle döneceğim biraz. Başım dönsün. Uy. Arkadaşlar dönüyor. Ultra mega dönüş. Adam bloklarına bak. İşte arkadaşlar Allah. Heh. Oo. Ben, arkadaşlar blok kaçıracağım. Arkadaşlar adama yardım edelim. O da yani sonuçta yani şu an yapmaya çalışıyor. Bir sürü şey. Adama da yazık yani işte. Arkadaşlar başka demir var mı? Heh. Lan, ne oldu? Adama yardım etmeye çalışıyorum da zor bu yardımcılar yüzünden. Bir de adamın çok fazla bloğu var arkadaşlar. Öyle değil yani. Böyle böyle değil. Yani şimdi ben ne yapacağım yani, çok zor. Bloğu da kaçıramıyorum zaten. Neyse. İşte o adam otuz altıncı blokta. Neyse biz kendi yerimize gidelim hemen. Şöyle geldik. Ay, şu an bayağı bir paramız var arkadaşlar. Yani bayağı bir birikti. Ee, o arkadaşlar bir şey söyleyeceğim, paramız çok fazla. Yani de yani çok fazla odun yedi yüz kırk sekiz. Oo. Şimdi hop şöyle geldik. Tamam. Hop şöyle Arkadaşlar, odun yaptık. Yeni blok geliyor. Yeni blok geliyor. Ne diyor? Oo. Arkadaşlar, iyi para gelir bundan. Ha, şurada varmış. Hop. Arkadaşlar, şunları birleştirebilir miyiz acaba? Aha, birleştirdik. Tamam şimdi. Evet. Odun yok daha. Arkadaşlar, vallahi oyun eğlenceli. Yani öyle böyle değil. Neyse, bugünlük videomuz bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz.